Yıllardır çocukların bile inanmadığı TÜİK enflasyonuna bağlanmış düşük düşük maaşlar, sefalet ücret, ücretleriyle karşı karşıyayız.
Kamu Emekçileri Sendikası Konfederasyonu toplu iş sözleşmesi görüşmelerinde gerçekleştirilen zamın revize edilmesi için Edirne'den Ankara'ya doğru yola çıktı. Edirne Saraçlar Caddesi'nde gerçekleştirilen basın açıklamasında konuşan KESK Eş Genel Başkanı Mehmet Bozgeyik, vatandaşların zor bir süreçten geçtiğini dile getirdi.
Özellikle kamu emekçilerinin, işçilerin, yoksulların yaşamış olduğu ekonomik demokratik sorunları ifade etmek amacıyla bugün bu sabah Edirne ve Batman'dan iki koldan başlamak üzere yürüyüşümüzü başlatmış bulunuyoruz. Türkiye'den bizim payımıza düşenlere kısaca bir bakalım. Yıllardır çocukların bile inanmadığı TÜİK enflasyonuna bağlanmış düşük düşük maaşlar, sefalet ücret, ücretleriyle karşı karşıyayız. Yine çalışanların neredeyse yarısının asgari ücrete mahkum edildiği ucuz emek cennetine çevrilmiş bir ülkeyi düşünün. Sofrasındaki ekmeği küçülen, güvencesiz, angarya çalışmaya mahkum edilen hep bizler olduk. Karın tokluğuna, düşük düşük maaşlarla sefalet ücretleri çalıştıranlar hep bizler olduk. Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yüzde elli büyüdüklerini söyledikleri Türkiye'de bizim payımıza şunlar düştü. Her yıl daha adaletsiz hale getiren vergiler, kuru ekmek bütçeleri, güvencesiz hale getirilen bir çalışma yaşamı. Dünyanın kıskandığını iddia ettikleri bugün Türkiye'de seksen dört milyonluk nüfusun on altı milyonu açlık sınırının altında, elli milyonla yoksulluk sınırı altında bir yaşam düştü. Yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.